Olur be Arif. Hı. Ayarsız Arif. He.
Şurada bir tane daha kabul et. Yemedi.
Bir de kanalları çiz, kenarlarında kanallar da var.
Kanallar da var şu anda işte.
Ama hepsi birbirine benziyor.
Müdür bak. Odasında bir.
Şeyde
1, 2, 3, 4. Tamam mı? 1, 2, 3, 4. Çarptın.
16.
16 kare buradan. Tamam mı? Burada 16 kare sayıyorsun. Bu şekilde 16 tane kare sayıyorsun. Bak 1, 2, 3, 4, 256 tane küçük kare.
16 çarpı 16 toplamda
Anladın mı? Böyle böyle bura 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 bura. Sığmadığı için bir tane daha var böyle. Yani 256 tane kare sayıyorsun.
karedeki
Karenin içindeki lökosit, eritrosit ne varsa.
lökositleri sayıyorsun.
Ha, şöyle bir durum olabilir. Şunlar aralıklar bak. Şuralar ara bak. Şuraları görme. Büyük kareler. Oralar geçişleri karıştırmamak için. Tamam mı? Şura mesela. Şimdi bir tanesini büyütüyorum sana. Güzel yazdım ha. Şurası da büyük, tamam mı? Şurası büyük ya. Şimdi lökosit şurada. Yarısı boşluğa bakıyor. Yarısı buraya bakıyor. Ne yapacaksın?
Yarım sayacağım.
Yarım sayacaksın. Neyse yarım değil öyle bil.
Bir say oğlum, ne olacak?
Burada bir say.
Bir say.
Bir dahakine gördüğünü sayma. Anladın mı?
Tamam. Aha.
Yani bir alacağım bir almayacağım.
Tamam.
Ona göre.
Şimdi burada bir
Şimdi kaç tane saydık müdür? 256 tane kare. Neyse onu geç. Sayacağın alan belli. Kaç tane gördün? Bunun bir de aynısından tomalamanın altında olur. Aynısından. Aynı işlemi orada da yapacaksın. Toplamda mesela burada kaç saydın? 24 tane lökosit mesela. Diğerinde kaç saydın?
Aynı çıkmaz.
45 tane.
45 çıkar.
Mesela.
Eksik çıkar.
O zaman ne yapacaksın? İkisini toplayacaksın. Kaç etti? 69. Tamam mı?
71 olmasın.
69'u böl 2'ye, ikisinin ortalamasını alacağım.
Ha, 34,5.
34.5. Bunu 10'la çarpacaksın. Ne etti?
345.
345 tane. Yani milimetre küpte 345 lökosit görüldü.
Lökosit bulunmaktadır.
Tamam mı?